Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY D M Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Gördüğünüz üzere bir savaşa giriştik ve savaşı fena şekilde kazandık.
As you wish, my lord.
Ve hemen savaşı bitirdikten sonra o adamların olduğu bölgeye gelip adamların e, topraklarına girdik ve vasal devlet oluşturduk.
My lord. At your command.
Yani sömürge devletimiz bu bizim. Bize bağlı devlet. E, sonra hızlı bir şekilde geri çekiliyoruz askerlerimizle birlikte.
At your service.
Şimdi bu askerleri buraya mı koysak? Ya da bunları buraya mı çeksek bilemiyorum.
At your service. We can't. Orders received.
Neyse bir şeyler yapacağız. Şunları şuraya ekleyelim.
Make haste, ma'am. Ready for battle.
Şu ekip buraya eklensin.
Orders received.
Buradaki ne yapabiliriz buraya? Bir tane karakol kuralım. Bu neymiş? Trading port yapalım. Ee, şu askerlerimi de şuraya doğru çekebilirim.
You have further Yes, my.
Burada isyan çıkacağını düşünmüyorum. Sevgili komutanım sen şuraya gel. Bak tam şuraya gel.
Very well.
Şu adamla şunu bir indir. Aa, paramız yok. İndiremiyoruz.
Ready for orders.
Gelecek tur şu Takushi tuşu Tusu Kushi'yi alacağız. Bunların da konuşması ne zor bunların şeylerini ya.
What would you have me do?
Sevgili Geişam sen gel bakayım şuraya bir mutlu et buradaki insanları. Canları çok sıkılıyordu onların.
Ready for battle.
Onları mutlu et.
On the move, sir.
<clears throat> Şimdi bu gemiye gelecek olsak bu gemi buraya girsin.
Battle ready, sir. Steady as we go.
Güzel. Her şey iyi gidiyor. Gelirimiz hiç fena değil. Burada durum ne? Burada da durum iyi. Turumuzu bitirebiliriz. Orada bir tane vasal devlet oluşturmamız iyi oldu. Uzun bir süre hmm, barış istiyorsun.
I
No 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 no. Bu da trade yapmak istiyor. O olur, o olur, o olur.
cons.
Bu bizim yeni devletimiz değil mi ya? Yeni kurduğumuz devlet. Evet, o bizimle trade yapmak istedi. Ben de kabul ettim. Şu mavilerle barış imzalamaya çalışacağım. Aynen öyle Metsuka.
Enough brave men.
Matsu'ymiş. Tamam, seninle de barışımızı yaptık. Şimdi bir şekilde Saga da bizimle barış yapmak isteyecektir. Kim ya onlar? He, yollarımızı kesiyor. Sorun değil Pampi.
At your command.
Ben şurayı bir alayım.
There is no higher honor.
Selam. Ordumun tadına bakmak ister misin? Generalim level atlamış. Can general. Generalim. Hop. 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 Altın top. Aynen öyle. Komutanım bütün askerlerin statüsünde bir tık yukarıda olacakmış bu şey.
My sword for you, my as you command.
Sen buraya geliyorsun. Sen buraya alıyorsun.
At your command, march.
Sen buraya geliyorsun. Sen böyle geliyorsun.
Alas, very well.
Hop. Geçemedik. Güzel. Siz burada tutun.
At your command, at once.
Ee, tamam. O birliğim de oraya tutacak. Sonra buraya geleceğiz. Şu iki şehri de aldık mı burası tamamdır. Oo, Metsuka, Metsuka diyerek ilerliyoruz efendim. Valla çata çuta gidiyoruz ha. İnanılmaz seri gidiyoruz. Şimdi bunlardan birini yapabiliyormuşuz. Bu eksi bir veriyor. Bu vermiyor. O zaman bunu yapalım. Burası kumar yeriymiş. Burası marketmiş. Market yaparsak modernite karşıtları eksi bir veriyor bize. Ama geliri artıyor. Burada da hiç öyle modernite karşıtları falan filan yok. Burada da varmış lan.
Clan Development. Hmm. Bunlar burada da varmış. O zaman bunu yapalım. Huzuru bozacak bir şeyler yapmak istemiyorum. Sürekli isyanla mücadele etmek istemiyorum ama neyse, tur bitirelim bakalım.
The sea beckons, sir.
Şu adayı da alacağım. Daha dur, adasını alacağım. Adasını aldım diyeceğim ve adasını ele geçireceğim. Ama önce anakarayı bir temizleyelim. Tertemiz yapalım. Bu ada komple bizim elimize geçecek abi. Birinci kural bu. Sonra diğer adaya girebiliriz. Ondan sonra öteki ada falan derken öyle öyle gideceğiz. Bakalım. Aha. Adamın gemisini patlattılar ya la. <laughs> Bizim bir adam gelişmiş. Tamam. Buradan o olmuş. Okey. Şimdi burada ne yapılabiliyormuş? Tamam tamam. Bu ne? Tamam. Bu craft tamam. Şunu yapabiliyormuşuz. Bunu yapmak yerine bunu yapalım. Bu orduyu şuraya ilerletelim.
Attack! Your order, as you wish, my lord.
Bunları buraya sokalım. Buradaki komutanlarımızı hızlı bir şekilde şuraya geçirelim.
Don't point those bloody spears at me!
Hadi bakalım komutanlarım.
Stand to, men. Killing's my business.
Buradaki kimler var? Aa, komutanlar buradaymış. Unutmuşuz burada. Bu adamımızda şunu indirebiliriz.
Death.
yüzde seksen sekiz. Vallahi adamı indirdik. Koskoca general indirdik mi abi? Siz buraya geliyorsunuz.
Movement completed.
Sen kimsin? Sen buraya katıl. Şu komutanlar şu şeye katılsın.
I'll make room here now. Sing out, ladies.
Evet. Şöyle ilerleyeceğiz.
If only I could, my lord.
Burada durum nedir? Burada da bazı kararlar alabiliriz. Siz şuraya gelin bakayım.
Very well, my lord.
Siz bir tanesi gelsin yeter. Diğerleri gelmesine gerek yok.
My lord, I must advance.
Siz ikiniz buraya geliyorsunuz. Buradaki iki kişi şuraya geliyor.
Sir, make haste.
Böyle adım adım ilerliyoruz. Buradaki bir general ve bir askerim şuraya gelebilir.
Is there nothing else?
Sonuçta oraya ele geçireceğiz. Güzel. Sen buraya katılacaksın.
I wish I could, my lord.
Tamam. Turumuzu bitirebiliriz. Bu ara gelirimiz yedi bin seviyesine ulaştı. Çok iyi. Bir tane daha güçlü bir ordu kurabilirim. Tabii önce bu şehirleri biraz toparlamak lazım. Büyütmek falan lazım. Bir de eksik binalar falan varsa onları yerleştireceğim. Bir tane karakol, bir tane geisha zımbırtısı basalım ki isyan misyan çıkmasın arka tarafta. Benim trade gemilerime saldıranlar oluyormuş efendim. Bu çok haince bir hareket. Size hiç yakıştıramadım. Şu askerleri geliştirelim. Artık askerlerimiz full artı full olsun. Ama dur, şunu yapacaktık. Önce bunu yapalım. Güzel. Burası neymiş ya? He. Şu karakolu genişletelim. Tamam, güzel.
Sir!
Şurayı alalım abi biz.
No higher order!
Allah, yanlış. Yanlış asker.
My spirit hungers for blood!
Sen çekil bakayım geriye. Aa, çekilmedi. Aslana bak sen ya. Yiğit yiğit.
Write them down!
Siz burayı tutun.
None will escape!
Sen geride dur komutan.
Marching now.
Sana bir şey olsun istemeyiz.
Orders received.
Buraya gel.
What do you wish of me?
Sen şunu bir indir bakayım.
It shall be.
Aynen öldürdük onu.
For the Emperor! For the Emperor!
Öldürdüm seni. Tamam.
Ready for orders.
Sevgili komutanım, şey, askerlerim buraya gelin bakayım. Gemim vardı benim gemilerim. Nerede onlar? Siz de şuraya gelin.
Ready for orders.
Çok güzel.
Ready, sir.
Sonra buradan alıp sizi şu adayı fethettireceğim. Ama önce şuraları bir temizlemek lazım. Bu neymiş? Craft. Sonra. Şu an değil. Ne kadar hızlı bir şekilde adayı ele geçirdik değil mi ya? Çok iyi şey yaptık yani. Çok kısa sürede ele geçirdik. İyi oldu. Barış istiyorsun. Hayır. <laughs> Ee, ciğerini sökeceğim senin. Benimsin artık. Kurtuluşun yok. Anlıyor musun? Suyumuz varmış. Kardeş ticaret yollarımı istediğin kadar pırt pırtlayabilirsin. Hiç önemli değil. Ben buraya gelirim. Kanka sen oraya alırsın. Sen şuraya gel.
Holding!
Aynen öyle.
At your service.
Şu şuraya katılsın. Siz burada durun.
Without delay.
Bu bizimle savaşmaya devam edecek öyle mi? Yani teslimiyeti kabul etmeyecek.
What would you have me do?
Sen buraya gel.
It will be done!
He, bak şimdi. Dur. Şunu şunu indirelim. Selam. Ölmeye ne dersin? Çat öldün. <laughs> Şu kaleyi mi büyüteyim? Market değil. Yok, market yapalım bunu. Bir de şunu yapalım. Buradan da gelir elde edelim. Bir de şehri büyütelim burada. Güzel. Sen buraya bin.
Towing aboard!
Şimdi şimdi şimdi. Şunlarla barış yapalım ya. Kardeş gel seninle biz barış yapalım. Ne dersin? Hmm. Aslana bak sen. Aizu. Trade'e ne dersin? Para istiyor. Tamam lan. Verdim paranı. Lan Matsuka. Gel ticaret yapalım seninle. Hadi.
My friend.
Vay. Matsumai. Ticarete ne dersin dostum? Oo, kabul etti. Çok güzel. Şurada very friendly biri varmış. Seninle de ticaret yapabiliriz. Güzel. Sado. Lan Sado. Ne haber? Ticarete ne dersin? Kabul. Matsuya ile yapamadık ticareti. Onlarla yeni savaştan çıktık ya ondan. Bu kim? Tsuvana. Oğlum bunlar şeye benziyor ya. Tamam. Bir tur daha geçirelim. Sonbahar geldi. Ordumu geri çekmem gerekebilir. Dıp dıp rıp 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 dıbı dıbı dıp dıp zıbı dı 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 dıp. Bu siyahlar da fena ha. Vurduğunu indiriyor.
Şu Saga'yı bir komple temizlesem de buradan sonra barış yapsak. Birazcık barış dönemi istiyorum. Ama çok iyi ezdik herifleri ya. Okey. Buradan hala bir şey çıkmadı.
Yes, my lord.
Şu ordumu şuraya bindireyim.
Forgive me. As you wish.
Aynen şuraya gelsinler bunlar. Girelim abicim.
With full speed ahead.
Harika. Merhaba. Oo, burada amma ajanı var lan bunların. Bu ajanlar bizim ajanları patates edebilir.
At your Quit your belly aching and get to it. Training the troops.
Burada biraz sonra benim fet fethedip benim olur.
At your command.
Çok sürmeyecek ya bu şey. Şunu indirebiliriz. Merhaba. Ölmeye ne dersin? Öldü. Bunu yaparsak üç yüz altmış diyor. Bunda, bunda isyan çıkmıyor. Şunu yapalım. İsyan çıkmayanı yapmak daha mantıklı. He, buraya ne yapacaktık? Şu zımbırtıyı yapacaktık. O daha gelmedi. Şurayı bir tamir edelim ya. Güzel. Tamam. Turu bitirebiliriz. Paramız bitti zaten. Ulan Saga. Ne dövdüm seni be. <laughs> Yalnız Saga'nın da maşallah var ha. Bak şimdi oraya geldi. Abi her şey çok iyi gidiyor. Her şeyimiz çok iyi gidiyor. Şimdi bu ajanı şuraya sokalım. Burada bir huzur versin.
Name of the Emperor.
Ya da dur ya. Neyse orada huzur versin. Sen şuraya katıl. Aynen öyle. Burası biraz sonra düşecek zaten. Burası kendinden düşecek. Ya da bize saldıracaklar. Adamları patates edip öyle düşüreceğiz. Bilmiyorum nasıl olacak ama. Bir dakika ya. Bu ne ya? Böyle. He şeymiş.
Details of victory conditions and missions are.
Susar mısın? Bunlar fethedilmesi gereken yerleri mi gösteriyor? Şunlar nedir? Dostane, düşman falan filan. Generallerim, tamam. Askerlerim.
This tab lists all the provinces currently.
Bu ise e, değerli malzemenin olduğu yer. Mesela şurada silk neydi? Deri. Burada deri varmış. Şurada demir varmış. Demir. Başka ne var? Demir var. Copper, bakırdı. Bakır var. Böyle bazı madenlerin yerlerini gösteriyor. Bunlar da ajanlarımızın listesi. Bayağı ajanımız var. Şimdi şuradaki bir ajanımızı yukarı mı çeksek acaba? Şuradaki şehirdeki durum ne? Tamam. Trade postlarımızı yani iskelelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şunu yapalım. Bunu yapalım mı bilmiyorum. Şimdilik değil.
None will escape.
Burada benim oldu. Barışçıl bir şekilde burayı alalım efendim. Son bir tane şehri kaldı. O şehri de aldık mı tamamdır burası. Haritanın köşesinde yazı olarak o şekilde gözükmesi çok güzel. Gelin bakalım sizinle bir kapışalım. Yani savaşmak o kadar hoşuma gidiyor ki bu oyunda. Özellikle şu top atışları çok hoşuma gitti. Onun için savaşa giriyorum. Normalde bu savaşı hiç girmeden otomatik kazanabiliriz. Ama görüntüler çok hoş. bin sekiz yüz altmış dokuz yılı. Battle of Dazaifu Savaşı. Yani Dazaifu'nun meydan muharebesini izleyeceksiniz. Hmm. Bizim yerimiz çok iyi değil. Önümüz ağaçlarla kaplı ve şu taraf desek olmaz. Topçularımın yeri çok kötü. Önü ağaçlarla kaplı olması çok iyi değil. Şöyle daha açık bir alan daha işimi görebilirdi. Kötü bir alan seçimi. Sevgili general, senin Allah cezanı verecek diyorum. Şuraya şunları diziyorum. Şu askerlerimi de şuraya diziyorum. Başlar başlamaz hızlı bir şekilde şu askerlerimi şuraya çekeyim.
We are ready to defend, sir.
Şuradaki askerlerimi de şuraya çekeyim. Topçu birliklerimi vurabildiği kimse var mı diye bakıyorum. Şimdilik şurası var bir tek. Vurabiliyor musun? Hah. Ateş. Sallayın topları. Çok güzel. Top sesleri duyulsun. Oğlum bunun böyle Kurtuluş Savaşı versiyonu falan olsa ne güzel olurdu ya. Oynaması ne keyifli olurdu var ya. Sakarya'dan top atışlarıyla başlıyoruz falan hani. Hey yavrum hey. Uy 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 uy. Ne döktü lan? Oha. Çok fena döktü. Abi çok seri atıyor topçular. Onların da topçuları var mı? Biz... Uy uy uy.
Sir, your general is under attack.
O generali geri çekelim o zaman. General geri çekil. Radardan çık abi sen. Sen önemlisin. Oha. Oy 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 ne dağılıyorlar lan. Şu atlı birlikleri komple bitirelim. Oy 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 atlar ne güzel dağılıyor be. Paramparça. Oy uuu baby boy. Şuraya vurun. Abi bunların hiç şansı yok ya. Abo. Darmadağın adamlar. Yani şimdi Japon İmparator, İmparator da haklı yani. Şu saldırıya karşı, şu e, atış gücüne karşı kılıçlı süvari adam ne yapabilir ki? Tamam süvariler de önemli de. Baksana dağıldı gitti. Atlar çekilecek şimdi geriye.
Moral, moralleri yıkı, bittik bitiyoruz diyorlar. Uy uy uy. Bitti onlar, bitti. Tamam bitti onlar. Tamam bitti. Hadi yeter, çekilin. Biraz da şunları vuralım. Onlar yeterince dayak yedi. Bir şeylerini, ciğerlerini sökelim şunların. Uf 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 uf. Her vurduğumuzda otuz kırk adam ölüyor. Şuraya baksana. Can çekişenler, yaralanıp ayağa kalkıp yoluna devam edenler. Oy. Oy oy oy. Bu ordu da bitti. Bu da bitti. Tamam. Şuna devam edelim. Şunları. Bunların hiçbir şansı yok abi. Oy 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 oy. Bilseydim baştan topçu birliklerini geliştirdim ha. Bu kadar etkili olabileceğini bilseydim yani. Uf. Darmadağın oldular. Şimdi şunu bitirelim. Oy oy oy, atlara bak. Abi. Hadi hadi bitirin. Abi adamlar yaklaşamadan yok oluyorlar be. Hiç atak yapmamıza gerek kalmadı. Herifler darmadağın oldular. Baksana. Şimdi süper atış özelliğini getirelim. Bunlara süper atış vermiyorum bile. Hadi vereyim ya, siz de süper atış yapın. Oy oy oy.
You have triumphed over the enemy.
<laughs> Çok iyi yok oluyorlar. Sıkın sıkın sıkın. Acımayın. Bir şunlar ateş edebilir bir tek. Şunları bir top atış yapalım da moralleri bozulsun. Oy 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 oy. Patlayıcı şarapnel patlamalı yapın. Heh, dağılsın şöyle bir. Ee, kimse kalmadı. Nasıl kaçıyorlar baksana. Abi yalan söylemeyeceğim şimdi. Çok keyifli. Bu topla pata pata adam vurmak. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.